Ekranda görmüş olduğum bu üç filme dair enteresan bilgiler bu videoda. Rocky dört gerçek yumrukların sonucu. Rocky dört filminde Sylvester Stallone ve Dolph Lundgren'in arasındaki boks sahneleri oldukça gerçek. Bunun nedeni iki aktörün sahnelerde gerçekten birbirine vurmayı kabul etmeleri. Tabi bu kararın ciddi sonuçları olmuş. Lundgren'in güçlü bir yumruğu Stallone'un kalbinin etrafındaki bölgeye zarar vermiş ve Stallone yoğun bakımda birkaç gün geçirmek zorunda kalmış. The Revenant, DiCaprio'nun fedakarlıkları. Leonardo DiCaprio, The Revenant filmindeki Hugh Glass rolü için fiziksel ve psikolojik olarak sınırlarını çok zorlamış. Filmde gerçek çiğ bizon ciğeri yemiş, dondurucu soğuklardaki nehirlerde yüzmüş ve sürekli olarak zorlu doğa koşullarına maruz kalmış. DiCaprio'nun bu fedakarlığı etkileyici performansıyla birleşince ona ilk Oscar'ını kazandırdı. Gerçekten hak edilmiş bir ödül. Alien, yaratığın ilk görünüşü ve gerçek tepkiler. Ridley Scott'ın yönettiği Alien filminde yaratığın mürettebatın göğsünden çıktığı sahne sinema tarihinin en korkutucu anlarından biri. Bu sahnenin etkileyiciliğinin bir nedeni de oyuncuların gerçek tepkilerinin filme yansıtılması. Scott sahnenin detaylarını oyunculardan gizleyerek onların gerçek şaşkınlık ve korkularını yakalamayı başarmış. Verdiğim bu üç bilgiden en çok hoşuna gideni yorumlarda bekliyoruz. CineFrex'i takip etmeyi unutma. Daha çok karşılaşacağız.